Dün bir video izledim. Amerika'da yaşayan birisi çekmiş. Bu Amerika ile ilgili hayali olan insanlar var. Bazen soru soruyorlar, mesaj atıyorlar videoların altına. Bu kişinin anlattıkları doğruydu. Burada danışmanlık firması varmış. Şimdi ben de anlatmış olsam onun söylediklerine söylerim. Fakat o daha düzgün anlatmış konuyu. Ben anlatsam itici gelir insanlara. Onun için bu videoyu seyretmenizi tavsiye ederim. Video kanalı Crypto Money diye adamın YouTube kanalı. Hiç tanımıyorum. İlk defa denk geldi. Sadece katılmadığım kısmı videonun sonuna doğru diyor ki işte sonunda diyor kaymağını yersiniz diyor. Kaymak demek en iyi kısım demek. Sütü kaynatırsınız. En güzel kısmı yukarıya çıkar. En değerli kısımdır o. Öyle bir şey yok. Kaymak yemek diye bir şey yok. Çalışırsanız, enerjiniz varsa, yani bir normal çalışıyorsunuz 8 saat. Normal herkes gibi. Onun haricinde çalışmaya devam ederseniz biraz daha para kazanırsın. Kaymak değil o. Kaymak demek sağlam para kazanmak demek. Yani rahat para. Yok öyle bir şey. Dünyada yok öyle bir şey. O kısma katılmıyorum. O kaymak dediği insan kendi işini yapıyordur. Biraz daha fazla çalışır. Eğer başka yerde çalışıyorsa zaten 8 saatten fazla çalıştırmazlar. Çünkü hak doğuyor. Onun için 8 saatte işin biter. Başka bir yerde çalışırsın. Başka bir yer dediğim pizza dağıtırsın. Garsonluk yaparsın. Ya da akşam temizliğine gidersin ofislere. Fazla çalışma bu. İnşaatta çalışıyorsan O olabilir yani. İnşaatta çalışmaya devam edersin ama kaymak diye bir şey yok. Orada yanlış söylüyor kaymağını yersin diye. O videoyu izlerseniz gelmeden önce diyor, videoyu Amerika'ya gelmeden önce bu videoyu izleyin, hazırlıklı olup da gelin diyor yani bunlara diyor. Dediği doğru. Yaşadıkları, söylediklerinin çoğunu ben yaşadım. Örnek vereyim. Ben buraya arkadaş vesile oldu. Yani onlar burada yaşıyordu. Benim çocukluğumdan arkadaşım. Yani çocukluğumuz beraber geçti, gençliğimiz beraber geçti. Ondan sonra onun vesilesiyle, vasıtasıyla geldim. Onların firması vardı, granit firması vardı. Geldim. Fakat sonradan anladım ki ucuz iş gücü. Aslında bana kıyak yapıyor ama yani 5 liraya saat ücreti çalışıyordum. Dışarıda 10 liraymış, haberim yoktu yani yarı yarıya. Adamın söylediği de o. Diyor geldiğiniz zaman diyor önce sizi diyor getiren kişi düdükleyecek diyor. Böyle söylüyor, düdükleyecek diyor. Hoşuma gitti yani. Sonra ben düdükleyeceğim diyor. Ben size yardım, benden diyor yardım isteyeceksiniz diyor. Bedava yapmayacağım diyor. Akraban da diyor bedava yapmayacak diyor. Arkadaşın da bedava yapmayacak diyor. Doğru söylüyor. Hepsi doğruydu. Yani ben işi bıraktıktan sonra dışarıda fiyatları yani işçi ücretlerini öğrendim ama dışarıya o işi bırakınca kadar 4 yılım geçti yani. Adamın dediği harfi harfine doğru. Hepsi doğru. Onun için bir bilgi sahibi olabilirsiniz bu o kişinin videosunu izlemekle. Çünkü öyle düzgün videoları çekmiyorlar. Yani sadece video tıklansın, yani izlensin diye yalan yanlış şeyleri çekiyorlar. Hani anlatıyorlar. Sizi şey yapıyorlar. İştahlandırıyorlar. Yani gelmek için. Bu namussuzca bir şey. Namussuzca yapılan bir şey. Yani insanı durup dururken böyle heyecanlandırmak aşağılıkça bir şey yani. Gerçek değil anlattı ama insan böyle bir heyecanlanıyor. Öyle öyle değil yani. Onun için bu benden söylüyorlardı, hep sorular soruyorlardı. Toplu olarak o kişi bu soruların tamamına bir cevap veriyor. Öyle bir hayali olanlar önce izlemekte yarar var. O videoyu tavsiye ederim yani. Crypto Money diye.
Eğer bulamazsanız mesaj videonun altına yazarsınız. Ben onu açık şeyin olarak, net olarak yazarım oraya. Böyle bir hani düzgün bir video çekilmiş. Dedim paylaşayım dedim. Adamı ben tanımıyorum hiç. Çünkü hep izliyorum. Bu video çekenlerin, yani hem gezicilerin hem anlatıcıların, gidip dışarıda yaşayıp da anlatıcıların çoğu doğru değil. Anlattıkları doğru değil. Ya da düzgün başlıyor anlatıma. Ondan sonra başlıyor şey ya, şımarıklık başlıyor. Yani şeyin şirazesinden çıkıyor. Sürekli ben video izliyorum. Yabancıların, Türklerin videosunu izliyorum. İlk defa dün iki tane temiz, düzgün video izledim. Bir bu kişinin anlattığıydı. Halbuki ben bakayım, kapatayım diye, hani pas geçeyim diye girdim. Çünkü hep böyle merak ediyorum yani. Hep de pas geçiyorum. Çünkü doğru değil anlattıkları. İlgimi çekti anlattıkça sonuna kadar izledim. Bir tane de bir kız hosteslikle ilgili çekmiş. Başından sonuna çok güzeldi. Anlatımı da güzeldi. Dürüsttü. Yani sonuna kadar hostes olmayacağım halde dinledim. Çünkü düzgün anlatıyor. Şımarmadan yani böyle hep böyle oluyor. Düzgün başlıyorlar. İçeride cıvıklık başlıyor. Yani sululuk başlıyor. Yani başladığı gibi bitirmiyor. Şimdi ben belki biri çıkar der ki sen gülüyorsun. Sen de aynısın der. Ben yaşadığımı anlatıyorum. Ben orayı yaşamışım, orada gülmüşüm zaten. Bir onu anlatıyorum. Ben zaten yaşamı ciddiye almıyorum. İşimi ciddiye alıyorum. Onun haricinde yaşam insanı öğütüyor. Hep nasıl yıpranıyoruz değil mi? Gün geçtikçe yıpranıyoruz. Dünya insanı zaten öğütüyor. Ben de dünyayı ciddiye almayarak işimi ciddiye alıyorum. İşimi sonuna kadar düzgün yapıyorum. Hep öyle oldu ama onun haricinde yaşamı gırgıra alıyorum. Onun için benim anlatımlarımda ben yaşadığımı anlattığım için zaten orada ben gülmüşüm yani. Gırgır var orada. Onun için gülüyorum. Yoksa şey değil. Ciddi bir şey anlatırken ciddiyiz tabii ki. Onun için yani tutarsızlık yok benim şeyimde. Ama bir şeyi anlatırlarken cıvıyorlar yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir faydası olursa o videonun, kafasında soru işaretleri olanlar varsa o videoda soru işaretlerine cevap bulabilirler.